Microsoft Teams özel oda nasıl oluşturulur? Arama nasıl yapılır? Takvim ve etkinlik menü özellikleri nelerdir? Teams'te yeni bir kişi veya grupla özel görüşme yapabilmek için sohbet menüsüne tıklayın. Açılan sekmeden Yeni Sohbet butonuna tıklayın. Sohbete dahil etmek istediğiniz kişilerin ismini yazın. Sohbet üzerinden direkt arama başlatabilirsiniz. Bunun için video arama veya sesli arama butonuna tıklayın. Teams'te özel aramalar oluşturabilirsiniz. Arama başlatmak için Teams menüsünden aramaları seçin. Kuruluşunuz izin veriyorsa Teams kullanmayan kişiler de dahil herkesi arayabilirsiniz. Bir kişiyi aramak için ismini girin. Ardından sesli veya görüntülü arama seçeneğine tıklayın. Takvim, günlük veya haftalık planlanmış görüşmeleri görmenizi veya planlamanızı sağlar. Takvim menüsünü açtıktan sonra planlanmış etkinlikleri görebilirsiniz. Takvim üzerinden bir toplantıya katılmak için üzerine gelerek katıl butonunu tıklayın. Toplantı esnasında dosya gönderebilirsiniz. Toplantıyı kaydedebilirsiniz. Teams üzerinde geçmiş veya planlanmış tüm aktivitelerinizi görüntüleyebilirsiniz. Aktivitelerinizi görüntülemek için etkinlikler menüsüne tıklayın. Belirli öğeleri aramak için aramak istediğiniz öğeyi arama kutusuna yazın. Bulunan sonuçlar burada listelenecektir.